120 Killjoy.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür.
Ne diyorsun sen ya?
Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlemlemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüş. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonda bunlar, inan bana henüz raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bilirdim bıçağımı, abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elimde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin göz altına. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Yerindeyse ölüm bile güzeldir bu varoşta.